AB Medya Açılımı Ünye'den başladı. Anadolu medyasının Avrupa Birliği ülkelerindeki yerel medya seviyesine ulaşması ve AB ile entegrasyonun sağlanması temel hedefi olan Anadolu'dan Avrupa'ya medya açılımı ve Ünye'den Dünya'ya medya açılımı projelerinin açılış resepsiyonu Ünye'de gerçekleştirildi. Türkiye İletişim ve Medya Federasyonu TİMEF ile Ün TV tarafından uygulanacak projelerin açılış törenini yerel ve bölgesel olmak üzere ondan fazla televizyon canlı olarak yayınlarken resepsiyona Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Enver Yılmaz, Ünye Kaymakamı Mustafa Demir, Ünye Belediye Başkanı Ahmet Çamyar, Fatsa Belediye Başkanı Hüseyin Anlayan, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun baş danışmanı Ünyeli Yavuz Selim Kıran, TOBB Ekonomi Üniversitesi Rektör Danışmanı, UNESCO Türkiye Milli Komisyonu İletişim İhtisas Komitesi Başkan Vekili Hilmi Benge, Belçika Tris Proje Yöneticisi Helaus Devaux ve Belçika Avex Ticaret ve Yatırım Danışmanı Erik Bilatert, siyasi parti ilçe başkanları, sivil toplum kuruluşlarının başkanları ile Türkiye'nin dört bir yanından Ünye'ye gelen 70'in üzerinde televizyon ve gazetenin genel yayın yönetmeni ve çok sayıda davetli katıldı. Açılış resepsiyonunda konuşan TİMEF Genel Başkanı ve Ün TV Genel Yayın Yönetmeni Şakir Gürel, Ünye'de buluşmamızın iki temel nedeni var. Bunlardan birincisi açılışını gerçekleştireceğimiz Ünye'den Dünyaya AB ile Medya Açılımı Proje Merkezi'nin Ünye olması. İkincisi Anadolu'dan Avrupa'ya Medya Açılımı projesini yürüten Tüm İletişim ve Medya Federasyonu TİMEF'in kurucularından birinin Ünye'de Ordu Ünye İletişim Derneği olması dedi.
Bu töreni neden Ünye'de yapıyoruz? İsminden de anlaşılacağı gibi Ünye'den Dünyaya AB ile Medya Açılımı projesinin faydalanıcısı, uygulayıcısı Ünye Televizyonu, merkezi Ünye'de. Anadolu'dan Avrupa'ya Medya Açılımı projesinin Ünye'de yapılma nedeni, ilk programının Ünye'de gerçekleştirilme nedeni ise bu projenin uygulayıcısı ve faydalanıcısı olan benim de başkanı olduğum İletişim ve Medya Federasyonu'nun bağlı derneklerinden bir tanesinin de Ünye İletişim Derneği olması. Ünye'den Dünyaya Medya Açılımı, Anadolu'dan Avrupa'ya Medya Açılımı projesi Avrupa Birliği ile Türkiye arasında sivil toplum diyaloğu programı çerçevesinde gerçekleştirilen üçüncü dönem projelerinden iki tanesini kapsıyor.
Burada projenin gerçekleştirilmesindeki amaç, Ünye'den Dünyaya Medya Açılımı projesinde Ünye ve çevresindeki gazeteci meslektaşlarımızın, özellikle yerelde görev yapan meslektaşlarımızın Avrupa medyası ile entegrasyonunu sağlamak. Anadolu'dan Avrupa'ya medya açılımı projesinde ise tüm Türkiye'deki Anadolu basınının, Anadolu medyasının Avrupa Birliği ülkeleri medyası ile entegrasyonunu sağlamak.
Biz basını sadece bilgilendiren değil, aynı zamanda toplumu bilinçlendiren bir değer olarak da görüyoruz.
Açılış resepsiyonuna katılan ve bir konuşma yapan Ünye Belediye Başkanı Ahmet Çamyar, yerel basının bölgenin tanıtımı açısından son derece önemli olduğunu söyledi.
Ünye'de 100'ü aşkın ekibi ağırlamaktan dolayı son derece mutlu olduğumuzu bir kez daha ifade ediyor.
Başkan Çamyar, bugün Türkiye'nin değişik yerlerinden 100'e yakın televizyon, radyo ve gazete temsilcilerini Ünye'mizde ağırlamaktan son derece mutluyuz dedi.
Böyle bir organizasyonu gerçekleştiren ve emeği geçen herkese bu salonda bugün Ünye'den dünyaya, ordumuzdan, güzel ordumuzdan, büyük şehrimizden dünyaya sesleniyoruz. Diğer illerimize sesleniyoruz. Dolayısıyla biz basını sadece bilgilendiren değil, aynı zamanda toplumu bilinçlendiren bir değer olarak da görüyoruz. Ünye'de 100'ü aşkın ekibi ağırlamaktan dolayı son derece mutlu olduğumuzu bir kez daha ifade ediyor. Böyle bir organizasyonu gerçekleştiren ve emeği geçen herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bir kez daha güzel Ünye'mize, güzel ordumuza hoş geldiniz diyor. Saygılar sunuyorum efendim.
Yerel ve bölgesel yayıncıları Ünye'de ağırlamaktan son derece mutlu olduklarını belirten Ünye Kaymakamı Mustafa Demir ise bazen zorluklarla karşılaşıyorsunuz ama bunları güzel bir haberle içinizde güller açtığını biliyorum. Gittiğiniz yerlere Ünye'nin ve Ordu'nun güzel insanlarından selam götürün. Projenizin Ünye'mize, Ordu'muza ve bütün camiamıza hayırlı olmasını diliyorum dedi.
Ben öncelikle Şakir Gürel Beyefendi'yi ve paydaşlarını tebrik ediyorum. Yaklaşık 80'e yakın gazetecinin Ünye'mizde misafir olması, onların Ünye'nin, Ordu'nun bütün güzellikleri gittikleri her yere paylaşacak olmalarını ben bir kaymakam olarak fazlasıyla mutlu oldum, sevindim. Değerli misafirlerimiz, gittiğiniz her yere ordumuzun güzelliklerinden, Ünye'mizin güzelliklerinden, ordunun ve Ünye'nin güzel insanlarından selam götürün. Tekrar hepinize teşekkür ediyorum. Projenizin öncelikle sizlere, Ünye'mize, ordumuza ve bütün basın camiasına hayırlı olmasını diliyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Başlangıcından bu yana yakından takip ettiği projenin bu aşamaya gelmesinden son derece mutlu olduğunu ifade eden Dışişleri Bakanı Başdanışmanı Ünyeli Yavuz Selim Kıran, benim için çok anlamlı bir gün, onun için özellikle burada olmak istedim. Ünye'den dünyaya medya açılımı diyoruz ama aslında Ünye'den dünyaya yapılan her açılım, dünyadan Ünye'ye yapılan bir açılım. Bu projemizin hem Ünye için hem Türkiye için hayırlı olmasını diliyorum dedi.
Tabii Ünye'den dünyaya medya açılımı diyoruz ama aslında Ünye'den dünyaya yapılan her açılım Dünyadan da Ünye'ye yapılan bir açılım. Bu vesileyle dünyadaki Ünyeliler adına da bu projenin bir gurur vesilesi olduğunu düşünüyorum. Ve ben bu projenin hem Ünye'miz için hem Türkiye'deki bütün yerel medya için hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Ünye'nin ilk gazetesini çıkaran Mahir Kocaoğlu ise yaptığı konuşmada 60 yıl önce Ünye'de bir başlangıç olarak çıkardığım gazetenin devamı bugün burada sizlerle beraber Ünye'ye hizmet veren bir müessese olarak gördüğümden çok mutluyum. Bu müesseseyi bugüne getiren, Ünye'ye hizmet eden herkese teşekkür ediyorum dedi.
60 sene evvel Ünye'de bir başlangıç olarak çıkarttığım gazetenin devamı bugün burada sizlerle beraber Ünye'ye hizmet veren bir müessese olarak gördüğümden çok mutluyum. Bu müesseseyi bu hale getiren, bugüne getiren herkese, bu arada Ünye'me hizmet eden kim olursa olsun herkese şahsım adına büyük teşekkür ediyorum.
Yerel ve bölgesel televizyon kanalları ile Gazeteciler Cemiyeti Başkanları selamlama konuşmaları yaptılar. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Enver Yılmaz, Ordu'nun birçok alanda Türkiye'nin ilk sırasında yer aldığını söyledi. Başkan Yılmaz, bu projenin bir an önce Türkiye'deki yerel medyanın Avrupa Birliği sürecine bakışı hem de eşdeğer meslek kuruluşlarının bir süreç başlatacağına inanıyorum. Kendilerini bir kez daha tebrik ediyor, projenin ilimiz ve ülkemiz adına verimli olacağına inanıyorum dedi.
Burada konuşma yapan ama konuşamayan, bugün bizimle beraber olan saygıdeğer medya temsilcilerimize, Şakir Bey'in bu güzel programı sebebiyle ilimize teşrif eden saygıdeğer kardeşlerimize, misafirlerimize tekrar gönülden hoş geldiniz diyorum. Projemizin hayırlı uğurlu olması temennisiyle hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Ünye'den Dünyaya, Anadolu'dan Avrupa'ya medya açılımı projeleri kapsamında Ünye'de Medya Yeni İletişim Teknolojileri konulu seminer de düzenlendi. Seminerin birinci oturumunun moderatörlüğünü yapan Anadolu Ajansı eski Genel Müdürü Hilmi Bengi, gerçekleşen seminerin bütün dünyada herkesin iletişim imkanlarından eşit bir şekilde yararlanmasını sağlamaya dönük bir organizasyonun genel bir hedefin parçası olduğunu söyledi.
UNESCO'nun herkes için iletişim hedefiyle tam örtüşen bir organizasyon. Bütün dünyada herkesin iletişim imkanlarından eşit bir şekilde yararlanmasını sağlamaya dönük bir organizasyonun, bir genel hedefin parçası bu toplantı ve bu proje.
Seminere konuşmacı olarak katılan Belçika Avex Ticaret ve Yatırım Danışmanı Erik Blatert, Belçika Valonya hakkında katılımcılara bilgiler vererek Valonya'da yatırım yapmak için sebepleri aktardı.
Also have in Belgium the two cultures, the French culture And the Germanic culture. We have the densest railway network in Europe.
Gelişmiş bir yol şebekesine sahibiz Avrupa'da. Konuşmamın başında da belirttiğim gibi ülkemizde, Belçika'da yani hem Fransız hem Türk kültürü bulunmakta. Ulusal havaalanı Brüksel Havaalanı tabii ki. Buna rağmen Valonya'da iki havaalanı var. TNT Kargo'nun Avrupa Merkezi Liège Havaalanı'nda Sabiha Gökçen ve Liège Havaalanı arasındaki kargo taşımacılığı da bu havaalanından yapılmakta. Bu nedenle Belçika bu iki büyük Avrupa Birliği ülkesinde çalışmaya başlamak için güzel bir noktadır.
Belçika Twist Proje Yöneticisi Helaus Devax ise Twist şirketini tanıtarak Polonya'da sinema ve dijital medya endüstrisi için iş yapan bir şirket. Ayrıca Belçika iş sektöründe medya teknolojileri ve görsel dijital sektörde aktif rol alan bir şirket. Bizim işimiz de üyelerine yardım etmek, iş yaratmak, yaptıkları ürünleri ihraç etmek, diğer şirketlerle bir araya gelmelerini sağlamak dedi.
Sinema ve dijital medya endüstrisi için iş yapan bir şirket. Belçika iş sektöründe multimedya teknolojileri ve görsel dijital sektöründe aktif rol alan bir şirket. Bizim işimiz ne? Üyelerine yardım etmek.
Medyada yeni iletişim teknolojileri konulu seminerin öğleden sonra yapılan ikinci oturumunda moderatörlüğü Konya Kon TV Genel Yayın Yönetmeni Nurettin Bay yaparken İstanbul Videodis Genel Müdürü Ceyhun Karabağ, İstanbul Medya Triple İş Geliştirme ve Satış Müdürü İlker Kasapoğlu, medya ve iletişimde yeni teknolojiler hakkında katılımcılara bilgiler aktardı.
Artık kurumlar kendi web TV'lerini oluşturuyor. Bugün az evvel örneğini verdiğim gibi Hürriyet TV dediğimiz şey bir web TV, evet. Ama Hürriyet bir televizyon kanalı değil. Bu zamana kadar da hiçbir televizyon kanalı olmadı. Tabii ki Doğan Kuruluşu'nun elbette televizyon kanalları var. Yaklaşık 50-60'a yakın medya mecrası var. Ama Hürriyet'in kendi televizyonu bugün itibariyle kendi muhabirleri, kendi kameramanları, kendi kameraları, kendi stüdyoları var. Buna sadece internet üzerinden eriştikleri potansiyelle, yani önce yukarısını, yani önce internet tarafını yapıp sonra aşağısını doldurma süreciyle devam etti.
Ünye'den Dünyaya, Anadolu'dan Avrupa'ya AB ile medya açılımı projelerinin açılış ve eğitim seminerlerine katılmak üzere Ünye'ye gelen yerel ve bölgesel gazete ve televizyon genel yayın yönetmeni, muhabir ve kameramanlarından oluşan gazeteciler açılış resepsiyonu ve seminerin ardından Ünye Belediye Başkanı Ahmet Çamyar'ın Atakale Restorant'ta verdiği yemeğe katıldı. Ünye'nin dünkü çocuklarının da katılarak renk kattığı gecede Arif Deryal, Ünye ve Ordu türküleriyle davetlilere unutulmaz bir gece yaşattı.
Konaklar yaptım, döşetemedim. Ünye'de Fatsa bir oldu dağları, baş edemedim.
Gazeteciler cumartesi günü ise düzenlenen geziye katıldılar. Ünye'de ilk olarak müze evini ziyaret eden gazeteciler ardından Şeyh Yunus Emre Külliyesi, Ünye Kalesi ve bölgenin geçim kaynağı olan fındığın işlendiği fındık kırma fabrikası ile entegre tesisini gezdiler.
Evet.
Neden anlatsan Atalay.
Hasan nerede Hasan ya? Buradayım burada. Bir karede benden alalım. Onur bir kare hemen.
Proje kapsamında Ünye'ye gelen gazeteci ve televizyoncular son olarak Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Enver Yılmaz'ın Ordu Boztepe'de verdiği yemeğe katıldıktan sonra bölgeden ayrıldı.
Hadi. Bak.